İşe başvurdum. İŞ KUR deleğiyle. Yalnız kurada benim adım 4. sırada çıktı. Diğer arkadaşlarım 2, 3 ve 5, 30'a kadar arkadaşlarım çıktı. Sırf tarımsal araştırma kendi adamını almak için, kendi adamlarını almak için 30 kişi de yedek seçti. Buna göre bir mülakat düzenlendi bize. Ve mülakatın her cevabını verdik biz. Verdiğimize rağmen adamlar sırf kendi adamlarını almak için 5 kişi, 10 kişiyi asilden alacağına kalkıp 5 kişini asilden aldı, 5 kişiyi de yedekten aldı. Gereken belgeler bizde mevcuttur. Asildeki çıkan isimler burada, işe alınan liste de burada. Biz hakkımızı aramaktayız. Gerekli yerlere bildirmek istiyoruz.
Burada bir adaletsizlik var. Yani dayısı olan işe giriyor, dayısı olmayan işe girmiyor. Parası olan işe giriyor, parası olmayan işe girmiyor. Yani buradaki bütün müdürüyle, mühendisiyle hepsinin parmağı var.
Çalmadığımız kapı almadı.
Çalmadığımız kapı kalmadı. 12 tane milletvekili var. 12 tane milletvekilini aradık. Hiçbirisi bize dönmedi. Bir de Urfa'daki bir tane arkadaş, yani şimdiki alınan bir arkadaş dedi ki siz hiç kendinizi yormayın. Biz işe alınmışız. Yani bu kadar masraf yapmanıza gerek yoktur.
Lüzumsuz.
Burada çalışan bir mühendis, ilçe tarımda çalışan bir mühendis ta Antep'ten yeğenini getiriyor. Burada kaydını yapıyor ve işe alıyor. Ve burada bir yıl deneyimli insanları alacaklardı. Bu 4 aydır çalışıyor bu adam. Bunu nasıl bir yılda, bir yıl yapıp da belgeli gösteriyor?
Bir yıl belgeli gösteriyor.
Bunun sigortası, bunun şeyini bize açıklasınlar.
Biz 7 yıllık belge verdik.
Biz 7 yıllık çiftçiyiz. Bizim belgeyi kabul etmediler. O 4 aylık adamın belgesini kabul ettiler.